Çalıyor abi.
Merhaba.
Hello.
Zil nereden kapanıyor? Ha, kapandı.
Bugün yemekte ne var?
<laughs> Merhaba.
<laughs>
<laughs> Bugün Yemekteyiz programında. <laughs> Şaka şaka şaka. Öyle bir kanal değiliz.
Nil karnabahar yapmış.
Asla öyle bir kanal değiliz.
Kapatıyoruz videoyu.
Buyurun böyle gelin. Size bugün yeni evimizde boş ev turu çekiyoruz. Burada da şeftalim var. Şeftalimi zaten biliyorsunuzdur. Bence bilmeyenler için dünyanın en tatlı faresi kendisi. Kendi köpek sanıyor. Kameranın arkasında ise abim mevcut şu anda. Şimdi turu birazcık böyle şey yapacağız. <laughs>
<laughs> Tur bitti.
Kamera Şimdi size bir tur yapacağım. Bir dakika ya, odaları kaçırdık.
Hadi önce odalar mı?
Bir dakika hemen geri geliyoruz.
Bir dakika kapıyı kapatalım, şeftali kaçmasın bu arada.
Ha, kapıyı kapatalım tabii.
Aynen. Okey.
Şeftalimizi şuraya bırakıyorum. Yere takılsın o kendine.
Ne haber şeftali, ne yapıyorsun?
<laughs> Şeftali de şaşkın, büyük bir eve geçtik. Biz normalde, yani ben 1+1 evinde kalıyordum. Abim yerleşti bana ve dedik ki biz burada yaşayamayız. O yüzden yeni eve çıktık. Çok da hızlı oldu. Şimdi size hemen bir tur. Buradan ilk önce minik bir koridorumuz var. Burası ilk odamız. 2+1 evimiz. Abimin odası kendisi. Hatta sen tanıtmak ister misin bu odayı? Hadi kendi odanı kendin tanıt.
Burayı mı?
Ben tutayım kamerayı. Burası abimin odası.
Merhabalar. Yatak burada olacak, dolap burada olacak.
O kadar. <laughs>
<laughs> Bu kadar, oda bu kadar zaten abi. Oda zaten 7,5-8 metrekare falan yani.
Evet, oda birazcık küçük.
<laughs>
Misafir odası gibi aslında yapılmış büyük ihtimal.
Ya benim en büyük konum ne biliyor musun? Yatağı böyle mi koysam, böyle mi koysam?
Şeftali ne yapalım? Ne yapalım şeftali? Evet.
Orada şaka yaptım tabii. Böyle koyamayayım. Onun yarısı tamam.
Koyamayayım. <laughs> Tamam, o zaman zaten tek bir seçenek var.
Koyamayayım. Bitti, oda bitti evet, bu kadar.
Şuraya yatak gelecek. Şurada da bayağı büyük bir aslında penceresi var. Işık alıyor, hava alıyor.
Bir şey diyeceğim. Bu video ne zaman yayınlanacak?
Bu hafta.
Bu hafta yeni başlayacağız eşyaları koymaya zaten. Benim odam için tablo önerileriniz varsa duvara böyle
<laughs> Ekmek arıyor kendine ya.
yazın mesela, şeye yazın, yorumlara yazın, ben bakacağım.
Tamam, sana tablo bulacaklar, tamam.
Aynen.
Şimdi devam edelim evin geri kalanına. Senle devam ediyoruz. Sonra şurada bir banyomuz, tuvaletimiz mevcut. Hemen girelim. Işığımızı aç. Çok güzel. Abimden gürültülü. Nerede ya? <laughs> Alışamadım da.
Dur.
Heh, tamam oldu.
Tamam.
Burada çok kıskandığım, benim banyomda yok, yukarıda göreceğiz. Abimin kocaman bir bakım malzeme dolabı var arkadaşlar. Adil mi bu şimdi?
Bakım yaptıracağım kendime.
Ne alaka yani? Ne alaka? Neyse.
Bir şey diyeyim mi? Ben onu bir rafını bile kullanmayacağım. <laughs>
Evet ya. Gerçekten. Neyse şurada da dolaplarımız var. Ve bayağı da güzel yani, içeri gösterelim hatta. Şurada bir tane duşakabin de var.
Gelelim.
Yani şey bir banyo. Gerçekten büyük bir banyo aslında.
Şöyle gösterelim bak. Oo.
Tuvaleti de var.
Kadraja bile girmiyor yani, öyle söyleyeyim.
Tabii.
<laughs> Ezilecek, ezilecek. Oing, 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 oing.
Neyse, burası misafirler çoğunlukla burayı kullanıyor alt katta olduğu için. Ama abimin banyosu aslında.
Allah razı olsun. Misafirler dili varmadı söylemeye.
<laughs>
Bir canı sıkıldı kendi kendine.
Canım sıkıldı.
<laughs>
Burası Bizim kocaman
Çift kale maç yapacağımız yer.
Şeftali.
Bak ben diyorum ki Nil, kaleleri birini şuraya koyalım, birini de buraya koyalım.
Burada bir balkonumuz var, onu da göstereceğim. Balkonu diyor ki spor salonu yapalım balkonu diyor.
Çok mantıklı değil mi?
O sırada benim sandalye ve salıncak koyma hayali. <laughs> Tamam, şimdi şöyle.
Yalnız bir şey diyeceğim, çok iyi spor salonu olmaz mı?
Ya buraya ben tur yapıyorum. Şöyle. Birazcık yankı da yapıyor. Var mı bence? Birazcık yankı yapıyor.
Yankı yapıyor bir de. İçi boş ya.
Var mı? Şimdi şurada odamızı gördük, tuvaletimizi gördük. Burada şöyle yarı kapalı, <laughs> yarı kapalı, yarı açık bir banyomuz mevcut.
Yüzme havuzu.
Buraya buzdolabı gelecek anlayacağınız üzere. Şurada yeterli olmayan bir tezgah ama yeterli olsun diye eklenmiş bir tezgahımız var.
Bunu gösterelim mi bari böyle uzaktan?
Gösterelim çünkü biz burada yemekteyiz.
Bakın. <laughs>
Çok korktum. Aşkım tamam gel. Tamam. Birazcık kalbi küçük küçük karakter.
Patisi kayıyor bence, ondan korktum. Hadi üst kata çıkar bizi.
Tamam, üst kata çıkaracağım. Burada da işte dolaplar molaplar.
Buraya ne yapacaksın onu da anlat.
Aa, bir dakika anlatıyorum.
Buraya şu köşeyi falan anlat.
Şimdi salonumuzu nasıl değerlendireceğiz oraya geçelim. Buraya abim kendisi. Ona bıraktım, alakam yok. O bu konularda daha iyi. Buraya alkol ve kahve.
Alakam yok dedi, 8 tane fikir söyledim.
<laughs> Benim her konuda fikrim var zaten. Ama yine de.
İnanılmaz.
Neyse buraya kahve ve alkol köşesi gelecek. Yani abim yapacak. Sonra şuraya, şuradan başlayıp şöyle giden, sonra şöyle devam eden bir tane L koltuğumuz olacak.
Bir dakika ben şu açıya geçeyim. Açı değiştirelim.
Yani aslında L koltuğumuz buradan şöyle olacak. Sonra tahmin edersiniz ki şurada bir orta sehpa, şuraya bir televizyon, yani televizyonu lütfen buraya koyun demişler, bunu buraya koyarak. Buraya lütfen demişler.
Lütfen mi demişler? <laughs>
Buraya da yemek masası. Sonra da şuraya boy aynası ve outfit video çekme alanı yapacağız.
Boya aynasında bir bak. Öyle bir şarkı vardı.
Aa! <laughs> Of ya. Kuşak farkı işte, anlamıyoruz ki biz birbirimizi. <laughs> Anlamıyoruz yani. Sen bak oradan çek, ben onlara şimdi outfit video açımızı göstereceğim. Çantamı alıyor olacağım ben. Çekiyor olacağım. Ve arka planda merdiven olduğu için de çok güzel gözükecek. Şimdi hemen en heyecanlı olduğum merdivenle yukarı. Ah, balkonumuzu göstermedik. Hemen balkonumuzu göstereyim.
Ben gösterdim spor salonunu.
Spor salonumuz değil, salıncaklı balkonumuz.
Duyulmuyor, sesin gelmez da.
Değerlendirebileceğimiz bir balkon.
Değerlendirebileceğimiz bir balkon dedi.
Tamam o zaman sen çek.
<laughs> Kameranın bende olduğunu unuttun galiba.
Evet, o yüzden <laughs> aynen o yüzden son dakika şey yaptım. Sana çarpacak değil, kameraya gelecek. Neyse hadi yukarı çıkalım.
Evet.
Şeftali yukarı çıkabilecek misin? Hadi gel. Hadi gel Şeftali. Umurumda bile değil ya.
Gelmez ki.
Merdiven mi? Merdiven mi?
Bir şey diyeceğim, Şeftali'yi 3. basamağa bıraksana, ne yapacak bak.
Şeftali? Merdiven mi? Merdiven mi? Hadi gel. Hadi gel.
Koş, koş.
Gel. Of ya. Gel demeyin. Gelmeden anlamayan nereye kaçıyorsun? <laughs> Tavuk mudur nedir ya?
<laughs>
Hadi gel. Arkadaşlar Şeftali merdivenden korkuyor, sebebini söylüyorum. Bir tane okul arkadaşım bu videoyu izlerse merdiven çıkmayı öğreteceğim diye travma yarattı Şeftali. Şu haline bakın. Hadi gel.
Hadi.
Anne nerede olacak? Yukarıda olacak. Hadi.
Alo. Hadi.
Alo alo. Hadi gel. Hadi gel.
Titriyor hayvan, titriyor. Vallahi titriyor.
Vallahi titriyor. Asansör yaptıracağız. Yapacak bir şey yok.
Hadi gel. O zaman biz yukarı çıkalım. Sen burada takıl.
Kendine iyi bak. Çok üzülme.
Aa, Zoom'u öğrenmişsin.
Gözün arkada kalmasın.
Zoom yapmayı öğrenmişsin.
Ya tabii ki ya. Biz teknolojinin içine doğduk.
Aa, yukarı çıkıyoruz. Hatta şuradan da seni bir çekeyim. Çıkışı da bu taraftan da görsünler.
Git çek.
<laughs> Saçma sapan video. Şuradan burası tamamen benim katım ve burası şuranın şeftalim.
Devam edelim. Evet, evi gösterelim.
Neyse, burası benim giyinme odası olacak. Yani şöyle giyinme holü. Hol denir mi buraya?
Hayır. <laughs>
Giyinme
Alanı ve devam et.
alanı.
Evet.
Dolap gelecek, dolap gelecek. Sonra ilk sağa döndüğümüz zaman benim mükemmel tatlı bir odam. Yani hep hayalim böyle çatı katı bir yerde yaşamak ve çatı kesiği olan çatı <laughs>
Canımız sıkıldı ya. Çekerken de izlerken de canımız sıkıldı ya.
çatı. Burada balkonum var. <laughs> Çok tatlı balkonuma bakın. Neyse, yani ben burada sabahları güneşlenmek mi dersiniz, oturmaca mı dersiniz? Ve güzel bir takım alacağım. Sonracığıma yatağımı da buradan şöyle koymayı düşünüyorum.
Ben şöyle alalım. Ah, kafamı vurdum.
<laughs> Evet, birazcık benim boyuma göre.
Yani gerçekten buraya kafa vurulabiliyor. Galiba bir tek ben şu köşeden geçebiliyorum.
<laughs> Bak çekeyim.
Evet. <laughs> İnanılmaz.
Bak bir dakika, kapıyı gösteririm.
Bak şimdi nereden çekti? Çek buradan.
Neyse, iyi yine geçiyorsun.
Ben bayağı kafamı vururum buraya muhtemelen.
Evet ya. Allah'tan benim katım. Neyse. Buraya yatak gelecek. Şuraya takdir edersiniz ki makyaj masam gelecek çünkü biz var, duvar var.
Bu arada Nil bu odaya arkadaşlar direkt kondu. Yani bunu aramızda herhangi bir konuşmada yapamadık.
Yani bu bir konuşma bile değil yani bu bir konu bile.
<laughs>
<laughs> Sonra buradan daha <laughs> burada bir dolabımız var.
Hevesini alsın çocuk ya. <laughs>
Çamaşır ve kurutma makinesi gelecek buraya. Sonracığıma kendi banyom var. Banyo ışığı nereden var? Yeni öğreniyorum. Burada böyle size çok güzel bakım içerikleri mi dersiniz, içerikler mi dersiniz? <laughs> Videolar çekeceğim.
Konuşmayı unuttun yine ya. <laughs>
Yine çatı detayı var. Yuvarlak bir ayna. Keşke, keşke açılıp dolap olabilseydi. Maalesef.
O dişlerine yakın temas yapacağım şeyde. <laughs> Yakın çekim yapacağım. <laughs> Temas ne? Yakın çekim yapacağım. Şöyle çıktın bak.
<laughs> Neyse. Nil Aylin gerçek yüzü.
<laughs>
Neyse, şuraya da dolap yapacağım bu arada. Kocaman devasa bir banyom mu?
Tabii tabii. Tabii tabii.
<laughs> Buraya da dolap koyacağım. Tam şuraya. Burada fazla ürünlerim olacak. Kirli sepeti olacak şu tarafta falan.
Şöyle.
Bilmiyorum, tam kafamda oturtmadım ama çok heyecanlıyım gerçekten. Normal açık renk banyo severim ama bunun rengi o kadar güzel ki antrasit mi bu acaba?
Çarpı iki gibi konuşuyorsun ya.
Evet ya. Sakin.
Bak şu an çok iyi. Dur. Sessiz. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey mümkün değil yalnız.
Arkadaşlar burada erkeklerin en sevdiği şey sessizliktir. <laughs> Bu bilgiyi de vermiş olayım buradan kız takipçilerinize.
Neyse buradan iniyoruz Şeftom'un yanına. Buradan tekrar. Aşkım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Şeftali? Niye çıkmadın merdiven? Niye çıkmadın aşkım? Niye çıkmadın? Niye çıkmadın? Neyse, evet alalım kameramızı. Ve evet turumuzun sonuna geldik abimle birlikte. Bu evde çok güzel anılar.
Bir sonraki evde görüşmek üzere.
<laughs> Bu kadar, bu kanal böyle.
5 sene sonra.
Neyse çok ferah bir eve çıktık bu arada. Gerçekten mutluyum yani. Ben de eve çıktığın için çok mutlusun değil mi? Çok heyecanlısın. Evet. Benimle eve çıkmak için çok heyecanlı kendisi. Çok mutlu.
Pırlatıyor kalbim.
Pır pır.
Bu da bir şarkı bu arada.
Ya. <laughs> Neredesin Şefta? O yüzden artık birlikte yaşayacağız. Ve bu arada şunu anlatayım ilk önce burada bir kısaca. Eşyalar şimdi bizim diğer evde duruyor.
Gel gel.
Onu daha kiraya vermeyeceğimiz için evde birlikte kalıyor olacağız. Yani bir oraya bir buraya. Neyse ben size yaklaşayım birazcık daha. Diğer evde de hala eşyalarımız olacak. Çünkü ben hala video çekmem gerekebiliyor ya da böyle orası hani aktif bir ev ya, buzdolabı falan var. Burada daha olmadığı için bu işler hallolana
<laughs> Kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan diksiyon dersine gideceğiz. Sonra şey yaparız.
hallolana kadar. Bu eve git gel yapacağız ama benim şöyle bir fikrim var. Bu eve buzdolabı, adım attığı gün yatak alıp bu evde uyumaya başlayacağım. Yani isterse koltuklar gelmesin. Ben bu ferahlıkta ve bu şeylikte yani buraya bir kahve makinesi, bir buzdolabı, bir yatak yeterli bana.
Kesinlikle imkansız.
Yaşarım.
İmkansız.
Makyaj masam da gerekiyor. Bir de şeftalinin eşyaları.
Geriye bir tek benim bavullarım kaldı yani.
Eşyaları da içimize sinsin diye birazcık yavaş yavaş bakıyoruz ve hani tahmin edersiniz ki aldığımız an gelmediği için onların teslim <laughs> bu nasıl bir kanal ya? Teslim süreleri olduğu için hemen taşınamıyoruz yani şıp diye. O yüzden içimize sine sine, bir de yaz da geliyor yani 1,5 ay var yaza. O yüzden mobilyalar geldikten sonra bütün o dekor ve ekstra kısımlarını yazdan sonraya bırakacağım. Yani böyle işte dekoru olsun, bitkileri olsun. Çok güzel yapacağım burayı. Sadece kalabileceğimiz kadar mobilyaları alıp yaza kadar yaşanabilir hale getirip burayı terk edeceğiz. Çünkü bizim 1,5 ay var anca yani. Dönünce de çok güzel bir ev alışverişi. Yani aslında evin bitme videosu yazdan sonra olacak. Değil mi?
Ne?
<laughs> Of ya. Siz beni dinlediniz. Siz beni dinlediniz. O zaman sizi çok öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Yeni evimizde eşyalı bir şekilde görüşmek üzere.
Bir sonraki video 1,5 ay sonra.
Sonraki video 6 ay sonra falan herhalde ev videosu ya. Evin bitmiş halini çekeceğim. Evin bitmiş hali sizlerle. Evin bitmiş hali turu sizlerle olacak.
Çocuk titriyor.
Neden titriyor? Merdivenden tribe girdi ya.
Evi sevmemiş olabilir.
Hayır. Şeftali.
İnler cinler var.
Ya bir şey söyleyeceğim, kalamam. Kalamam, yapma. <laughs>
Bir de tek kalacak ya şimdi.
Neyse o zaman sizi çok öpüyoruz. Bu kanala, benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şuradan abone olun, şuradan like atın.
Abone olup like atıp başka ne yapabiliyorsunuz? Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Evi beğendiniz mi?
Bunu yapan herkese biz kral.
<laughs> Ne alaka? Videoyu bitiremiyoruz ama.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam. <laughs>